Hani diyoruz ya borsamızın, BIST endeksimizin bir hedefi var. Aslında son bir yılda söylediğimiz 13.500, 12.500'lere bir an önce gitmemiz lazım. O 10.000 sınırını geçtik. 11.200'lere geldik. Dirençten tekrar sarktık. 10.000 altına tekrar sarktık. Hani diyoruz ya borsamızın bir çekiciliği olması lazım. Bir hikayemizin olması lazım. Yabancı fonların özellikle gelip alış yapması lazım ki onlar aldıkça, bizim borsamız yükseldikçe bizim yerlilerimiz de almaya devam eder. Ama şu sıralar hikaye yok. Şu sıralar ne yazık ki 10.000 altına tekrar sarktık. 9700 altına tekrar sarktık. 9706 uçurum dedik. 9600 küsürlerde kapattık. Bakalım. Ama yurt dışı fonların az çok ilgisini çekmeye de devam ediyoruz. Çünkü önümüzde güzel bir yıl olacağı benziyor 2025 yılı. Norveç Varlık Fonu. Bakın varlık fonundaki toplam para 1.7 trilyon euro. Fonda her bir Norveç vatandaşı için 300 bin euro bulunuyor arkadaşlar. Norveç Varlık Fonu hisseleri yani bizim Türkiye'ye gelip Türk borsalarından şu hisseleri alıyorlar. Aksa'dan Ford'a kadar, Coca-Cola'ya, Koç Holding'e kadar, Genilaç'tan İşçi'ye kadar, Aselsan'a kadar ve en fazla alım yaptığı 5 şirket. Tüpraş, Koç Holding, BİM, Akbank, Aselsan. Bir arkadaş yorumlarda yazmıştı. Belli belli işte Norveç Varlık Fonu'nun aldığı bunların hep %4 eksi, %3 eksilerde gidiyorlar. Yani borsa geneli 10.000 altına sarktığımız şu günlerde ne yazık ki birçok firma eksi fiyatlanıyor ki genel olarak borsamızda az önce videonun başında da söylediğimiz gibi bir hikaye yok arkadaşlar. Bir beklenti. Ha diyeceksiniz bu hafta Perşembe günü işte faiz kararı gelecek. Kimi diyor ki faiz düşmesin, daha kararlı gittiğimizin göstergesi olur. Borsa o zaman yükselir. Kimi de diyor ki olur mu kardeşim faiz 200 baz puan düşsün ki borsamız işte faize kimse gitmesin borsaya gelsin. %50 faiz olan bir yerde mesela %40 faiz olan bir yerde 200 puan, 200 baz puan yani 2 puan düşen faizden kim çıkar da borsaya gelir diyen de var. Bu bir başlangıç olur. İnsanların ayağı alışır diyen de var. Neyse. O hikaye olacak inşallah. O hikayemiz gelecek. Norveç Varlık Fonu'nun Türkiye'de en çok yatırım yaptığı 5 şirket Tüpraş, Koç, BİM, Akbank, Aselsan. Umuyoruz bu şirketlerimiz öncülüğünde borsamızın geneli topyekün şöyle güzel bir yükselişe başlar. Umuyoruz yabancı fonların ilgisini çekmeye devam ederiz. Umuyoruz bir gün gelir Türk Varlık Fonu, Türkiye Varlık Fonu diye bir fon da çıkar. Dünya genelindeki borsalardan bu şekilde trilyon eurolar değerinde alımlar yapar arkadaşlar. Benim olur. Biz buradayız. Görüşürüz.